Yeni G T A Online videosuyla karşınızdayım. Muhteşem bir videodur. Mutlaka izleyin. Like atmayı, yorum, yorum atmayı, şey, e, abone olmayı unutmayın. Durun be. Arkadaşıma bir istek göndereyim. Kabul ederse. Gönderdim. Dur. Şimdi online'a girerse bu, ben de mutlu olacağım. Arkadaşlar bir de şey e, incele gelmiş online'a. Arkadaşlar bir kulaklık çıkarayım, hemen geleceğim. Geldim şimdi. Bakayım yüklenmiş mi? Hala yüklemiş. Ha, şimdi yükleniyor. Bakayım bir arkadaşıma map'te varsa onunla oynarım. Ama bizim ormanın havuz var mı ya? Üf. Şimdi bakalım bu map'e. Bakalım var mı? Bakayım, olması gerek. Fazla. Oha. Abi karakter çok güzel. Yok. Map'te yok. Ben de on, onsuz oynasam ne olacak ki zaten. Şimdi. Ah, bu güzel mesela.
Bu neymiş? Arabalı bir şey var. Daha iyi. Oy. Heh, bu daha iyi. O çok iyi lan. Çok güzel şeyler var. Dur be. Heh. Tamam. Bir gözlük takalım, dur be. Gözlüklerimiz nerede? Heh, tamam geldi. Merhaba. Canlı yayın yapıyorum. Şimdi arkadaşlar nereye gireyim? Garaja gireyim. Ana. <laughs> Ya gruptan ayrıldı. Neyse ya, yayın bitince onu birlikte oynarız. Belki. Şimdi.
Rüzgar.
Baba canlı yayın yapıyorum.
Tam yukarı.
Tamam geleceğim birazdan. Bitince gelirim.
Yukarı.
Tamam ya.
Tamam elleme, daha başlamamışsın, bırak kalsın öyle.